Survirvor All Star'ın büyük finaline 2 gün kala yarı finale hoş geldiniz efendim. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Her sene buradayız. Burada olmaktan çok mutluyuz. Değerli misafirlerimizle birlikte bu akşam nefesleri kesen bir gece yaşayacağız sevgili seyirciler. 3 tane finalist adayımız var. Birinci finalistimiz belliydi biliyorsunuz. Turabi direkt olarak finale gitti. 3 adaydan biri daha bu akşam canlı yayında SMS oylaması sonucunda finale gidecek. Kim gidecek bu sorunun cevabı için hepimiz çok hazırız. Ama en hazır olan yarışmacılar. Yavaş yavaş onları davet etmek istiyorum müsaadenizle. Alkışlarınızla ilk olarak Begüm geliyor. Hoş geldin Begüm.
Titriyorum şu an, çok heyecanlıyım.
Evet, gerçekten tribünde çok değerli misafirlerimiz var. Ve 2 saat içerisinde, 1,5-2 saat içerisinde finale çıkıp çıkamayacağım belli olacak. Seni heyecanla baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederim.
Ve arkadaşlar şimdi alkışlarınızla Merve Aydın geliyor.
Bana geldi.
Hoş geldin Merve.
Hoş buldum Acun Bey.
Nasılsın?
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlısın. İkiniz de çok heyecanlısınız. Konuşacak gibi de değilsiniz. O zaman üçüncü finalist adayımızı da çağırıyoruz. Hilmi Cem geliyor. Hilmi Cem, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Acun Bey.
Evet, üçünüz de şu anda adeta nefeslerinizi tuttunuz ve bu akşam neler olacağını bekliyorsunuz. Aynı heyecanı biz de yaşıyoruz. Evet, 120 gün sonra üçünüzden biri büyük finale çıkacak. Bu kim olacak? Bu sorunun cevabını hep beraber öğreneceğiz. Sevgili seyirciler, SMS oylamamızı şu an itibariyle açıyoruz. Evet, Merve mi, Begüm mü, Hilmi Cem mi? Bunun kararını siz vereceksiniz. Finale kimin çıkacağının kararı tamamen sizlerin elinde. Evet, şimdi hemen başlayalım. Merve için oy kullanmak istiyorsanız ve Survivor finaline Merve Aydın çıksın diyorsanız Merve yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Merve için oy kullanmak isteyen seyircilerimiz Merve yazıp 18.90'a SMS gönderebilir.
Begüm için oy kullanmak isteyen sevgili seyircilerimiz Begüm yazıp 18.90'a SMS gönderebilir. Begüm için oy kullanmak isteyen seyircilerimiz, demin yarışmacılarımız mı dedim? Seyircilerimiz 18.90'a SMS gönderebilir ve eğer Hilmi Cem finale çıksın diyorsanız ve Hilmi Cem için oy kullanmak istiyorsanız Hilmi Cem yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Hilmi Cem için oy kullanmak isteyenler Hilmi Cem yazıp 18.90'a SMS gönderebilir. Arkadaşlar son ayrılma sahnemizi hatırlıyor musunuz?
Evet.
Oyun bitmişti. Ben koşarak Türkiye'ye dönmek için yola çıktım. Bir hafta kadar oldu neredeyse, biraz daha fazla belki. Ve orada bıraktım sizi. Sonra ikiniz tabii ki bir koldan, pardon üçünüz bir koldan, biriniz bir koldan buraya geldiniz. Merve, nasıl geçti seyahatin?
Seyahatim güzel geçti.
Seyrettik zaten.